Eskiden yollarımız çok kötüdür, çok berbattır. Ama bak şimdiye bak cennet gibidir. Allah hükümetimize zeval vermesin. İyileri de başımıza etki etmesin.
Emekliyim, bu mahallede oturuyorum. Yollarımız çok güzel oluyor. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Yollarımız daha önce çok bozuktu. Ee, yaya gidişli yolu yoktu. Ee, tüm vatandaşlar gelip geçerken çok zorluk çekiyordu. Çocuklar okula giderken çok zorluk çekiyordu. Şimdi yollarımız e, çok güzel bir şekilde yapılıyor, yapıldı. Eli, emeği geçen tüm arkadaşların e, teşekkür ediyoruz. Gerek belediyemiz, gerek çalışanlarımız e, gece gündüz e, şey yapmadan, gece gündüz durmadan bir şekilde yetiştirdiler bir ay içerisinde. E, emekleri için çok teşekkür ederiz. Yolumuz tamamen artık Van'a yakışan bir yol oldu. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.